Herkese merhaba. Derste Neymiş'in soru çözüm videolarına hoş geldiniz. Eğer siz de zorlandığınız konuları yorumlar kısmına yazarsanız bunlarla ilgili de yeni bir soru çözüm videosu gelebilir. İlk sorumuzla hemen başlayalım. Aşağıda hücrenin yapısında bulunan kısımlar ve bazı organellerin görevi verilmiştir. Görevi verilen yapıların isimlerini yazınız. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hücre organellerinin görevleri sol sütunda yazıyor. Bizim de ilgili organeli bulmamız gerekiyor. Hemen birincisiyle başlayalım. Hücreye şekil verir. Hücre ile dış ortam arasındaki madde alışverişini yapar. Bu yapının adı hücre zarıdır. Çünkü hücre zarının en temel özelliklerinden biri hücreye şekil vermesi, seçici geçirgen bir yapıyla madde alışverişini sağlamasıdır. O yüzden bir numaralı yere hücre zarı yazmamız gerekiyor. Hücre içi madde taşınmasını sağlar. Madde taşımasını yapan organelin adı biliyorsunuz ki endoplazmik retikulumdur. Buraya endoplazmik retikulum yazmalıyız. Hücredeki yaşamsal faaliyetler için gerekli enerjiyi üretir. E, mitokondrinin hücrede gerekli enerji ürettiğini biliyoruz. O yüzden buraya mitokondri yazmalıyız. Yapısında bulunan organellerde yaşamsal faaliyetler gerçekleşir. Biliyorsunuz ki bu yumurta kıvamında olan jölemsi maddeye ve bütün organelleri aslında içinde bulunduran maddeye sitoplazma denirdi. Ve sitoplazmanın en önemli görevlerinden biri de e, bu yapısındaki organellerle yaşamsal faaliyetleri gerçekleşmesi, gerçekleştirmesi. Bu yapının adı sitoplazmadır. Fotosentez yaparak besin ve oksijen üretir. Biliyorsunuz ki kloroplastlar sadece bitki hücresinde bulunur, hayvan hücresinde bulunmaz. Ee, ve biliyorsunuz ki fotosentez yaparak besin ve oksijen üretir. Ee, o yüzden buraya kloroplast yazmamız gerekiyor. Salgı maddelerini üretir, paketler ve gerekli yerlere gönderir. Ee, hücredeki salgı ile ilgili e, sorumlu bölgenin Golgi cisimciği, Golgi aygıtı olduğunu biliyoruz. Buraya da Golgi cisimciği yazmalıyız. Hücrenin yönetim merkezidir. Kalıtsal maddeyi taşır. E, biliyorsunuz ki hücrenin en merkezinde bulunan ve hücreyi yöneten, içinde bulunduğu D N A sayesinde kalıtsal materyali nesilden nesile taşıyan yapıya da çekirdek denirdi. Hücrenin en temel organellerinden biriydi. O zaman yukarıdan aşağıya tekrar sıralayalım. Hücre zarı, endoplazmik retikulum, mitokondri, sitoplazma, kloroplast, Golgi aygıtı ve çekirdektir. Sorumuza devam edelim. Hücreyi sarıp şekil veren kare aynı zamanda dairenin dağılmasını önler. Kare ve üçgen arasını dolduran canlı ve yarı saydam daire içinde organelleri de bulundurur. Hücre kısımlarına ait verilen parçada semboller ile belirtilen temel kısımların adları hangi seçenekte doğru verilmiştir? Biliyorsunuz ki hücrenin temel kısımlarını tanımlarken hücre zarı, sitoplazma ve çekirdekten bahsetmiştik. O yüzden bu üç sembolün birisi hücre zarı, birisi sitoplazma, birisi de çekirdek olmalı. Hemen görevlerine bakıp hangisinin kim olduğunu eşleştirelim.
Hücreyi sarıp şekil veren maddenin hücre zarı olduğunu biliyoruz. O zaman kare ile gösterilen sembole hücre zarı gelmesi gerekiyor. Hücre zarı olmayanları elersek cevabımız ya A ya da D seçeneği olur. Bakalım. Hücre zarı aynı zamanda dairenin dağılmasını önler. Biliyorsunuz ki hücre zarı sitoplazmanın dağılmasını önler. O zaman daire olan yere sitoplazma gelir. Devam edelim e, üçgeni de bulmak için. Şimdi kareyi bulduk, hücre zarı dedik. Üçgeni bilmiyoruz. Hücre zarı ve üçgen arasını dolduran canlı ve yarı saydam sitoplazma içinde organelleri de bulundurur. Şimdi biliyorsunuz sitoplazma kimle kim arasında bulunur? Hücre zarıyla çekirdek arasında bulunur. Kare hücre zarı olduğuna göre üçgen de çekirdektir. Yani cevabımız hücre zarı, sitoplazma ve çekirdek şeklinde olan A seçeneğidir. Hücrenin yapı ve organellerine ait yukarıdaki kartlar hazırlanmıştır. Bu kartların ikisi bitki ve hayvan hücresinde ortak bulunurken diğer iki karttan biri bitkide, biri de sadece hayvan hücresinde bulunan bir yapı ve organeldir. Buna göre soru işaretiyle belirtilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılabilir? Kutucuklarda nelerin yazıldığına bakalım. Esnek, saydam, seçici geçirgendir. İlk kutucukta yazılan şey hücre zarıdır ve hücre zarı hem bitki hem hayvan hücresinde bulunur. Büyük yapılı besinlerin parçalanmasında sindirimde görevlidir. Burada lizozom organelinden bahsediliyor. Fotosentez sırasında besin ve oksijen üretilir. Burada kloroplasttan bahsediliyor. Soru işareti olan kısma sadece hayvan hücresinde olan bir şey gelmesi gerekiyor. Çünkü soruya baktığımızda bu kartların ikisi bitki ve hayvan hücresinde ortak bulunurken diğer iki karttan biri bitkide, biri de sadece hayvanda olması gerekiyor. Üçüncü kart sadece bitkide olduğuna göre dördüncü kartın da sadece hayvanda olması gerekiyor. Hücre içinde olan gerekli enerji üretir. Bu mitokondri organeline ait bir özelliktir ve mitokondri hem bitki ve hem hayvanda olacağı için bu olmaz. Atık maddeleri depo eder. Kofuldur bu. Koful da hem bitki ve hem hayvan hücresinde olduğu için soru işareti kısma gelmez. Protein oluşumunda görevlidir. Protein oluşumunda görevli kısım ribozomdur. Ribozom hem bitki ve hem hayvan hücresinde olduğu için yine soru işareti kısma gelmez. Çiftler halinde bulunur. Hücre bölünmesini sağlar. Burada da sentrozomdan bahsediliyor. Sentrozom da sadece biliyorsunuz hayvan hücresinde olduğu için soru işareti kısma gelebilir. Resimleri verilen organellere ait bazı bilgiler verilmiştir. Bu bilgilerden doğru olanlar seçildiğinde aşağıdaki sayılardan hangisi elde edilir? Golgi cisimciği ile başlayalım. Hücrenin en küçük organelidir diyor bir numara. İki numarada salgı maddesi üretir diyor. E, Golgi cisimciğine ait doğru olan şey salgı maddesi ürettiğidir. O yüzden sayımız iki ile başlayacak. Yani cevap ya C ya D seçeneği. Kloroplasta bakalım, madde iletimini sağlar diyor. Bu yanlış. Oksijen ve besin üretir. Doğru. Kloroplastın e, görevi fotosentezle beraber oksijen ve besin üretmektir. O zaman burada da doğru cevap D olduğuna göre, daha doğrusu doğru numara D olduğuna göre, dört olduğuna göre iki ve dört olan, yani yirmi dört olan D seçeneği doğru seçenektir.
Hayvan hücresinde çok sayıda ve küçük, bitki hücresinde az sayıda ve büyük olan organel aşağıdakilerden hangisidir? Biliyorsunuz ki biz kofulu tarif ederken hayvan hücresinde çok sayıda olduğundan ve küçük olduğundan, bitki hücresinde ise çok az sayıda olduğundan ve büyük olduğundan bahsetmiştik. Ee, yukarıda tanımı verilen organel kofula ait bir özelliktir. Cevap C seçeneği. Verilen şekilde ışık enerjisi kullanarak fotosentez ile inorganik maddelerden organik madde üretimi sağlanmıştır. Buna göre fotosentezde görevli olan bir ve iki numaralı hücre organelleri sırasıyla hangi seçenekte doğru verilmiştir? Şimdi bakıyoruz. Bir tanesinde karbondioksit ve su çıkıyor. E, diğeri de besin ve oksijen üretiyor. E, besin ve oksijen üreten organelin kloroplast olduğunu biliyoruz. E, çünkü kloroplast fotosentez yardımıyla aslında karbondioksit ve suyu kullanarak besin ve oksijen üretiyor. Bu besin ve oksijen yeşil olan üstteki organelden çıktığı için bir numaralının kloroplast olması gerekir. Bir numaralı olan C seçeneği ama yine de bakalım diğerine. E, biliyorsunuz ki bu besin ve oksijenden enerji üreten organel de mitokondridir. O zaman ikinin de mitokondri olması beklenir. Mitokondri sonucunda çıkan karbondioksit ve su yine kloroplasta giderek buradan bunlar besin ve oksijene döner. Yani bir numaralı organel kloroplastken iki ise mitokondridir. Cevap C seçeneği. Fen bilimleri dersinde kağıtlara yukarıdaki kavramları yazan öğrenciler bu kavramları basitten karmaşığa doğru sıralamak istemiştir. Buna göre sıralama işlemi yapılırken aşağıdakilerden hangisi yapılmış olabilir? Şimdi bakıyoruz, Mert, Seda, Ömer ve İpek var. Mert organ, Seda doku, Ömer hücre, İpek ise sistem e, kartını tutuyor. Biz bunu küçükten büyüğe doğru sıraladığımızda ne demiştik? İlk önce hücreler, benzer hücreler dokuyu, benzer dokular organları, organlarda sistemleri oluşuyordu. E, o zaman bakalım şimdi hücrenin en başa gelmesi gerekiyor. O zaman Ömer'le e, Mert yer değiştirmiş olsa, e, Ömer başa gelse hücre, doku, organ sistem olarak doğru seçenek olabilir. O zaman Mert ve Ömer yer değiştirmiştir seçeneğini işaretlememiz gerekiyor. Cevap C seçeneği. Canlının temel yapı birimidir. Tüm hücreler var olan diğer hücrelerden çoğalır. Hücreler sahip oldukları kalıtsal bilgiyi hücre bölünmesi aracılığı ile bir hücreden diğer yeni bir hücreye aktarır. Bugün hücre teorisi konusunda çalışmalar hala devam ediyor. Gelişmiş teknolojilerin bizlere sunduğu olanaklarla her gün yeni şeyler öğreniyoruz. Örneğin virüslerin hücrelerinin olmadığını görüyoruz ve bu nedenle bazı bilim insanları onları canlı sayarken bazıları saymayabiliyor. Görüldüğü gibi bilim duran bir şey değil, zaman içinde değişiyor. Teoriler ayakta kaldıkları sürece teori olarak kullanılabiliyorlar. Yanlışlandıklarında gün gelip kullanımdan kalkabiliyorlar.
Yeni bilgilerimiz ışığında hücrenin yapısının nasıl olduğunu, içinde ne olduğunu bugün çok daha iyi bir şekilde biliyoruz.